Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün sade yazmaya çok gösterişli ve güzel bir model paylaşacağım sizlerle. Sade yazmanın kenarında kendi rengiyle uyguladım bu modeli. Ben gerçekten çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti benim de. Keşke boş zamanım olsa da bunun tamamını bitirsem bu oyanın. Çok hoş bir oya. Oyamın bu şekilde, bu yazmayı ben bej rengi yazıyordu üzerinde aldığımda, bej rengi bir yazma. Aynı tonlarda ipliğim var. Şöyle 436 çizmeli ipliğim. Bu yazmada kullandığım tığ numarası benim 21 numara tığ kullanıyorum ki üst tarafının şöyle motif kısımları daha sıkı ve güzel düşsün diye. Daha kalın tığlarla da olur mu derseniz evet olur ama her tığıyla farklı düşer. İnce uçlu tığlarla oyalar daha şık ve daha güzel duruyor. Şöyle kibar duruyor. Kalın uçlu tığlarla da yapabilirsiniz. Tabii ki elinizde ince uçlu tığ yoksa da kalın uçlu tığ varsa onunla da yapabilirsiniz yani. Şöyle bir tane oya içinde gidip bir tane tığ almak mantıklı değil. Birazcık daha büyük düşer sadece kalın uçlu tığla. Şimdi şuradan hemen oyamı size göstereyim. Bakın. Şöyle bej rengi yazmaya bej rengi iplikle yaptım. Çok çok gerçekten güzel oldu. Yani samimi söylüyorum. İnanılmaz güzel ve hoş bir oya oldu. Sade yazmanız varsa bu oyayı hangi renk iplik yazmaya kendi rengiyle yaparsanız böyle şık duracağına inanıyorum ben şöyle bakıldığında. Yapımı da kolay değil. Şimdi şuraları iyi izlerde ayrıntılı bir şekilde alırsanız gayet de kolay bir yapımı var. İki sıradan oluşuyor. Önce düz örümcekler yapacağız ama örümcekleri orta kıvamda yapacağız. Şöyle büyük büyük kocaman örümcekler yapmayacağız. Tabii ki daha uzun böyle olmasını istiyorsanız örümceklerini daha uzun yapabilirsiniz. Şuradan hemen alt örümceğinden hemen iki tane göstererek üstünün yapımına geçeceğim. Yazmanın kenarındaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Buradan ne yapıyorum? Şöyle uzatıp hemen orta seviyede bir örümcek yapıyorum. Arasına bir iki tane zincir çekip tekrar orta büyüklükte bir örümceğimi yapıyorum. Buradan 1, 2, 3 tane zürafa atlayarak, tığ battısı atlayarak dördüncüye tığımı batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Orta büyüklükte bir tane örümceği yapıyorum.
1 2 tane zincir çekiyorum. Orta büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Buradan 1 2 3 atlayıp dördüncüye tığımı batıp şöyle kapatıyorum. Alt kısmı bu şekilde. Şimdi şu üstünün motiflerine gelelim. Bakın tığımızı şuradaki örümceğin üstüne sabitliyoruz. Sabitledikten sonra şöyle bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde orta büyüklükte bir tane örümceğimi yapıyorum. Bu örümceğimin üzerine hemen şöyle küçücük bir örümcek yapıyorum. Küçücük bir örümcek yaptım. Daha sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle örümceğin tek kanatından batarak ortasından buraya bir tane pimpirik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İkinciyi yapıyorum. Buraya toplamda istediğiniz şekilde güzel olabilecek şekilde yapabilirsiniz. Buraya ben 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şuradan 2 tane yaptık. 5 zincirimi çekiyorum. 3, 4, şöyle 5. Bir tane zincir çekerek tekrar kapatıyorum ve şöyle hemen orta boy bir örümcek yapıp buradaki örümceğin ortasına şöyle ortasından tığımı sıkıca batıp şöyle bir zincir çekiyorum. Sıkı batın ki burada kayma yapmasın. Yine aynı şekilde orta boy bir örümceğimizi yaptık. Şimdi ortasının motiflerini yapacağız. Şu ipimi şöyle düzelteyim. Orta boy örümceği yaptıktan sonra buraya yine aynı şekilde küçük boy bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra buradan hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip bakın buraya tığımı batıyorum. Şu bir tığ battıktan sonra hemen 2 ilmek, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmek aldık. 7 ilmeği aldıktan sonra başına sarıp ikişer ikişer, bakın şöyle yakından gözüküyordur eminim. 2 tane çıkardım. Tekrar 2 tane çıkarıyorum. Şöyle ikişer ikişer çıkararak en baş tarafa geliyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip iç kısma tekrar şöyle batıyorum. Buranın küçük pimpiriğini yapıyorum. Buradan ilk aradan tığımı batıyorum. 2. Sıradaki aradan batıyorum. 3, 4, 5, 6. Bir önceki 7 idi. Şimdi 6'ya düşürdük. Şimdi tekrar ikişer ikişer. Bakın. Şöyle ikişer ikişer çekerek çıkarıyorum. Tekrar ikişer ikişer çekerek çıkardıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip ilk araya tekrar batıp kenarına pimpirik yapıp 2, 3, 4, 5. Bakın her şeyde bir tane azalıyor. Tekrar 2, 2 çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar ilk araya tığımı batıyorum. Sıradaki aralardan 4 kaldı. Şöyle batıyorum. 5 zincirimi çekiyorum ve araya batıyorum. Şimdi 3 kalacak. 2, 3. Tekrar 2, 2 çıkarıyorum. İlk araya tekrar batıyorum. Şimdi 2 tane alıyoruz. Kapatıyorum. Tekrar 5 zincirimi çekerek en son araya batıyorum. Bu araya battıktan sonra ne yapıyorum? Bakın. Şuradan ilmek almıyorum. İlk aradan ilmek almıyorum. İkinci aradan ilmek alıyorum. Bir tane ilmek aldım. Aynı yerden tekrar batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Yani 2 ilmek alıyorum. Sıradaki araya batıyorum.
Şöyle iki ilmeğimizi tekrar alalım. Sıradaki araya batıyorum. 1, 2, 2 ilmek de buradan aldım. Her aradan ikişer tane ilmek alarak aşağıya doğru ilerliyorum. En son dip aradan da 1, 2 ilmeği alıyorum. Daha sonra şu yuvanın içerisinden bir tane ilmek alıyorum. Tekrar bunu ikişer ikişer yukarıya kadar çekerek çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkardıktan sonra tekrar ne yapıyorum? Buradan hemen 1, 2 tane zincirimi çekiyorum ve ilk araya, pardon ikinci araya, bakın şöyle ikinci araya tığımı batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Her araya ikişer zincir çekerek alt kısma kadar ilerliyorum. Bakın 1, 2 zincirimizi çekiyoruz sıra sıra alta kadar her aranın içerisinde bir tane tığımızla batıyoruz ve buradaki motifimizi bitiriyoruz. Çok çok da kolay, ayrıntılı bir şekilde yakın çekim gösterdim. Şöyle nasıl çıkardığı falan görünmüştür. Benim buradan gördüğüm kadarıyla kamerada çok net ve açık bir şekilde gözüküyor. Tekrar iki zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar orta boy bir tane örümceğimi yapıp ne yapıyorum? Şuradaki araya batıyorum ve şöyle tekrar buradan tabii ki şu araları yaparak devam edeceksiniz. Ben arasında bir tane boşluk bıraktım. Bakın dilerseniz bunun arasında şu ortadaki pimpiriklerden ikişer tane, üçer tane bırakabilirsiniz. İsterseniz hiç bırakmasanız çok sıkı olur. Olmaz. Son yaptığımız şey şu, bu tabii burası ütülenmiş. Bu modelin burası bakın şu iki tane ütülenmemiş. Yukarıya doğru ütü vurdu mu ters kısmından bu şekilde güzel oluyor model. Şu aralarına 2-3 tane bırakayım. Bir tane böyle motif kurayım da diyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde modeli yapabilirsiniz. Model dediğim gibi gayet güzel, hoş ve çok hoşuma gitti. Gerçekten samimi söylüyorum. Başta da söylemiştim. Zamanım olsa bunun tamamını yaparım. Yani hani yapımı da çok kolay, zor bir model değil. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.